Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Atina'yı titreten karar. Türkiye yanı başlarına konuşlandırdı. İstanbul Sarayburnu'nda bir süre halkın ziyaretine açılan T C G Anadolu gemisi, bu kez İzmir'de görücüye çıkmaya hazırlanıyor. Milli Savunma Bakanlığı, gemiyi yüz kırk binden fazla vatandaşın ziyaret ettiğini açıkladı. Türkiye'deki savunma sanayi gelişmelerini dikkatle takip eden Yunanistan medyası, İzmir'e doğru yola çıkan gemiyle ilgili gelişmeleri aktardı. E R T Televizyonu, dün Çanakkale Boğazı'nı geçen T C G Anadolu Savaş Gemisi'nin üç Mayıs Çarşamba günü İzmir'de olmasının beklendiğini yazdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı, geminin İzmir'deki varlığının mesajı niteliğinde olduğuna dair açıklaması hatırlatıldı. Pentapostokma, hızlı gelişmeler. Türk uçak gemisi Anadolu, İzmir'e gitmek üzere ayrıldı, ifadesini kullandı. Haberde, amaç belli, Anadolu'nun Ege'ye geçmesiyle Yunanistan'a karşı güç gösterisi, ayrıntısına yer verilerek şöyle denildi. Ege'de Türk savaşçılarının veya diğer hava varlıklarının yeniden ortaya çıktığını da göreceğiz. Anadolu Savaş Gemisi İzmir'e hareket etti, diyen Etnos, haberinde gemiden bir kareye yer verdi. Aynı zamanda Türk Dışişleri Bakanlığı'nın, Mısır'a seyahat eden vatandaşların sınır kapısında vize alabileceklerini duyurduğuna dikkat çekildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.